Bir de yukarıda bir yer vardı arkadaşlar. Size orayı göstereceğim. Yukarı çıkıyoruz yükseğe. Biraz önceki gözetleme kulesinin üstü burası. Şuna bakar mısınız? Şöyle. Adamlar taşların üzerine yazı yazmışlar. Burada da bir tane mezar var. Üzerinde yazı falan yok. Şuradan bakacağım. Arapça bir şeyler yazıyor ama iç tarafta şu karşıdaki küçük taşta yazıyor ama o da silinmiş. Böyle kalenin içinden Kuşadası'nı seyrede seyrede aşağı doğru iniyorum. Bak burada bir kedimiz var. Pıs pıs pıs. Gel. Hayvanlar insanlardan daha temiz arkadaşlar. Barbaros Hayrettin Paşa'nın yaptığı o gözetleme kulelerinin içine adamlar pislemişler ya. İdrar kokuyor, pislik kokuyor. Ama bu hayvanlar bile pisliğini gömüyor yani. Yine bir denizciliğin simgesi top. Bu toplar burada Barbaros Hayrettin Paşa'yı temsil ediyor. Bir tane de şu aşağıda var şurada. Orta kısımda da bir tane böyle bir cam mekanlı yer yapmışlar. Üstünde çadır var. Galiba akşamları kullanılıyor. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz bakın. Burada denize açılıyor.
Şu aşağıdaki manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Çok yüksek sert kayalıklar var. Ayrıca da şiddetli dalgalar kayaları dövüyor. Evet arkadaşlar, Kuşadası'nda bulunan Güvercin Ada Kalesi'nden göstereceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.